bir Ocak itibarıyla Belçika'nın başkenti Brüksel'deki tüm konutlarda duman dedektörleri bulundurulması zorunlu hale geldi. Bu düzenleme, daha önce yalnızca kiralık konutları kapsayan eski uygulamayı genişleterek, ev sahiplerine ait konutları da kapsayacak şekilde genişletildi. Böylece Brüksel, diğer Belçika bölgeleriyle aynı seviyeye gelmiş oldu. Yeni düzenlemenin temel amacı, her yıl meydana gelen önlenebilir yangınların sayısını azaltmak ve yangın güvenliği bilincini artırmak. Ayrıca, dört veya daha fazla duman dedektörü bulunan evlerde, bu dedektörlerin birbirine bağlı olması ya da merkezi bir sistemle çalışması zorunlu tutuldu. Yetkililer, dedektörlerin en uzak yatak odasından başlayarak, ön kapıya kadar uzanan kaçış yolunda yerleştirilmesini öneriyor. Duman dedektörlerinin on yıl dayanacak bir pil bulundurması, dumanı algılayabilen optik bir model olması ve Avrupa standartlarına uygun olması gerekiyor. Bu düzenlemeyle yangın güvenliğinin artırılması ve olası can kayıplarının önlenmesi hedefleniyor. Brüksel'deki yeni kurallara uyum sağlanması için Ocak ayı sonunda bir farkındalık kampanyası başlatılacak.